Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Tanıyalım sizleri biraz.
Ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Meryem Berfu Yüceer. Düzce Tıp Fakültesi mezunuyum. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden uzmanlık eğitimimi aldım. Şu an çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda emzirme danışmanlığı ve bebek masaj terapisi eğitimi veriyorum. Burada 0-18 yaş arası tüm çocukların genel sağlık kontrolleriyle birlikte herhangi bir hastalık durumunda ihtiyaç duydukları hastalıkların teşhis ve tedavisini sağlıyoruz. Bunun yanı sıra yeni doğan bebeklerimizin doğum sonrası ilk kontrolleriyle birlikte her ay aylık gelişim ve büyüme takiplerini yapıyoruz. Nöromotor gelişimlerini değerlendiriyoruz. Ailelere bu gelişimleri desteklemek için önerilerde bulunuyoruz. Ek gıda geçiş süreçlerinde yardımcı oluyoruz. Bunun yanı sıra ihtiyaç duyan emzirme konusunda istekli olan ama bu konuda çeşitli talihsizlikler yaşamış annelerimiz olursa onları emzirmeyi destekleme konusunda yardımcı oluyoruz. Örneğin meme başı çatlakları, anne sütü azlığı, onun dışında meme reddi gibi durumlarda hani emzirme danışmanlığı hizmeti adı altında annelere bu konuda yardımcı oluyoruz. Mesela bize ulaşan gebe annelerimize gebelik döneminde emzirme eğitimi, bunun yanı sıra yeni doğan bir bebeğin bakımında ihtiyaç duyabilecekleri tüm bilgileri, mesela bebek cilt bakımı, alt değiştirmesi, sarılık döneminde yapılabilecekler, bunun yanı sıra bebek banyosu, göbek bağı bakımı gibi gaz kolik durumlarında yapılabilecekler gibi bir annenin, özellikle ilk kez anne olmuş bir annenin ihtiyaç duyabileceği bilgileri eğitimlerimizde veriyoruz.